Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.